Duruşmayı açıyorum. Karar. Karar.
Ağlamayayım be! Böyle insanlara ağıt değil, destan yaraşır.
Ağlayacak mısın yoksa?
Ağlamak zayıfların işidir. Öyle demiştin. Korkuyor musun sen?
Elveda dostum, horlandık ama bükülmedik.
Murat abi gibiler öldükçe yaşarlar.
Gene azarlayacak mısın beni öğretmenim?
Sadece yalvaracağım sana. Hayatın bu çocukları yanlış etkileyecek. Son bir bağışta bulun onlara. Korktuğunu göster.
Ezik yaşadık öğretmenim ama dik öleceğim.
Bir kez daha omuz ver bana. Gözlerinde büyük ölme ki ileride sen olmaya çalışmasınlar.
Bir kahraman gibi yaşadı, bir kahraman gibi ölecek.
Cellada çekil diyecek. Sonra kelepçeyi kırıp ipi boynuna kendi geçirecek. Sandalyeye tekme atacak. Yiğit yaşadı, yiğit gibi ölecek.
Asla yıkılmam!